Her kim farz namazlara devam ederse Allahu Teala ona 5 rütbeyle ikramda bulunur. 1. Ondan geçim sıkıntısını giderir. 2. Kabir azabını kaldırır. 3. Kitabını sağ tarafından verir. 4. Sırattan yıldırım gibi geçirir. 5. Sorgusuz cennete koyar. Her kim de namaza karşı tembel davranırsa Allahu Teala o kişiyi 5'i dünyada, 3'ü ölümü anında, 3'ü mezarda, 3'ü de kabirden diriltilip çıktığı ana mahsus olmak üzere 14 ceza ile cezalandırır. Dünyadaki cezaları: 1. Ömrünün bereketini giderir. 2. Yüzünden iyi kimselere verilen nurlu simayı izale eder. 3. İşlediği hiçbir amele karşı sevap vermez. 4. Duası göğe yükselmez. 5. Salihlerin duasında nasibi olmaz. Ölümü anında gelen cezalar. 1. Hor, zelil bir şekilde ölür. 2. Aç ölür. 3. Dünya denizleri kadar su ile sulansa bile, suya kanmadan şiddetli susuzluk çekerek ölür. Mezarda kendisine isabet edecek cezalar. 1. Bütün organlarını yerlerinden kaydıracak şekilde mezarının daralması. 2. Gece gündüz kabrinde ateş yanması veya buzlar üzerinde öteye beriye çevrilmesi. 3. Mezarında bir yılanın kendisine musallat olmasıdır ki, bu yılanın gözleri ateşten, tırnakları demirdendir. Bu yılan, şiddetli gök gürültüsüne benzer sesiyle ölüye şöyle der: Rabbim sabah namazını gün doğuşuna bıraktığından ötürü sana vurmamı buyurdu. Öğleni ikindiye, ikindiyi akşama, akşamı yatsıya, yatsıyı da sabaha bıraktığından seni dövmemi emretti. Ona her vuruşunda 70 kulaç yerin dibine doğru gömülür ve kıyamete kadar böyle azap olunur. Kabirden çıktığı zaman hesap mevkiinde karşılaşacağı musibetlerse 1. Hesabının çetin geçmesi, 2. Allahu Teala'nın gazabına maruz kalması, 3. Cehenneme atılmasıdır. İmam Şemsüddin Ez-Zehebi, İslam Şeriatinde Büyük Günahlar, sayfa 18-19, 12 Haziran Mevlana Takvimi.